Havalimanında yaptığınız konuşmadan o megafon olayı çok eleştirildi. Ondan pişman mısınız? Daha farklı şeyler planlar mıydınız bugünkü düşünceyle?
Yo, ben yönetemedik dediğimiz o değil. Yönetemediğimiz, girdiğimiz türbülanstan takımı çıkartamadık.
Peki.
Ve çok fazla uzun kaldık o türbülansta.
Peki. İkincisi de hakemlerin bile tavır aldığı M H K'ya karşı siz ne kadar sessiz kalmayı düşünüyorsunuz? Yani istifa etmeleri için istifa et...
Daha ne diyeyim ya?
Hayır hayır bir saniye.
Ya bir tokatlamadım kaldı.
İstifa tamam istifa etmeleri için siz ve Kulüpler Birliği'ndeki diğer e, unsurlar hep beraber bir tavır alacak mısınız?
<laughs> Daha ne diyebilirim?
Yani açıkça istifa bekleniyor mu?
Yani bu şekilde giderse sistem, mesela kulüpleri nasıl ayrıştırabilirsin? Doğu kulüpleri, Batı kulüpleri, ne bileyim ben kulüpleri, şampiyon olan kulüpler, olmayan kulüpler. Vesaire. Şimdi öyle bir noktaya gidiyoruz ki federasyona yakın olan, yakın olmayan kulüpler diye de bir ayrım yapabilir noktasına geldik. Dolayısıyla ben daha ne diyeyim ki? Ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nü temsil ediyorum. Kulüpleri temsil etmiyorum. Federasyonu da temsil etmiyorum. Türk futbolunda patronu değilim. Bence sen buradan çıkınca başka kulüplere ara, siz niye tepki vermiyorsunuz diye bu gidişata. Bana daha fazla ne yapacaksınız diye sormaktansa. Sports T V. Var mı başka? Bitti değil mi? Sen bir şey soracaktın İrfan. Mikrofona sorarsan televizyonda az.
M H K Başkanlığı atandığı zaman e, aslında e, profili belli. Daha önce mahkeme kararları da var. Mahkeme kararlarında tabii biraz uygunsuz şeyler de geçiyor. Kulüpler buna e, itiraz etti mi atamayla ilgili? Herhangi bir itiraz oldu mu? Kulüpler Birliği'nde bu e, görüşüldü mü? Sizin itirazınız oldu mu?
Yani bu isimlerden çıktı dendi. Olabilecek soru işareti konular gündeme getirildi. Ama dediğim gibi federasyon işine geldiği zaman hiç kulüplere demeden bodoslama yürüyor. İşine geldiği zaman da biz kulüplerle karar verdik bunu diyor. Ben şahsen bu ismin nereden tespit edildiğini, kimin öne sürdüğünü, mesela biz de ilk tanıştığımızda Nihat Bey'i tanımıyorum ben demişti aday sürecine kadar. Bilemiyorsun ki. Ee, ama yani Ferhat Bey'de haksızlık yapmayalım. Yani ben tecrübesini vesaire vesaire sorguluyorum ama sonuçta tecrübesi ortadaydı. Silah dayayıp gelmedi pozisyona. Pozisyona getirenlere bile sormak lazım. Hangi niyetle, hangi amaçla? Sor tabii.
Başkanım, şimdi ben Milli Gazete'den İlhami Yetiş. Ee, teknik direktör konusunu ne zaman konuşacağız?
Zamanı gelince.
Zaman ne zaman? Yani <laughs> bu konuda e, bir an önce biz de bilgi almak istiyoruz, o yüzden soruyorum.
İşte o zaman. Zamanı gelince bilgi vereceğiz.
Tamam başkanım, teşekkürler.
Sandığından erken de olabilir. Sports T V bir soru sormuştu.
Ha, Başkanım, Sports T V, Levent Yavuz, e, Euroleague'in Rus takımları için almış olduğu kararı nasıl yorumlamak istersiniz? E, sonuçta Fenerbahçe Beko oynadığı üç maçı da kazanmıştı Rus takımlarına karşı. Sizin görüşünüz nasıl olur? Bir geri dönüş olabilir mi?
Demin, demin şanstan bahsediyorduk, hatırlıyor musun? Şimdi UEFA, Finansal Fair Play ki biz bir parçasıyız ne yazık ki. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezon yılları çok kötü geçtiği için Covid vesilesiyle genelde üç yıl geriye gidip sayar, hesaplar. O iki yılı bir yıl yapıyor. Tamam mı? Dolayısıyla iki bin on yedi on sekiz sezonuna dahil ediyor. Pardon. iki bin on sekiz on, biz on sekizde geldik. Tabii iki bin on yedi on sekizde. Yani şunu demek istiyorum. dört sene geriye gidiyor. O bizde dördüncü sene eksi elli yedi milyon euro mu ne? Halbuki üç sene çok daha iyi. Bizim üç senemize baksa ki öyle telkinde bulunuyoruz, biz çok rahatlayacağız. Şimdi kulüpler lehine yapılmış bir ee, uygulama bizim aleyhimize işledi burada. Şimdi Euroleague'e dönersek orada da şanssızız. O veya bu nedenle ne yazık ki savaş çıktı. Allah oradaki herkese güç, kuvvet versin ve bu işi bir an evvel bitirsin. Ama bir karar alınıyor. Biz üç maçımızı kazanmışız Ruslara karşı. Bu kararda yine biz olumsuz etkileniyoruz. İki, bir alternatif vardı. İki, ikinci alternatifi biz sunduk. Birinci alternatif Ruslarla yapılan bütün maçlar sayılmasın. E bu kadar emek var. Masraf var. Çaba var. Bize dedik ki N B A modeline ikinci bir alternatif yapalım. O ikinci alternatifte N B A'deki gibi kazanma yüzdesi. Maçlar sayılsın, olduğumuz noktada yüzdeler hesaplansın, ona göre sıralama yapılsın. Oylamaya tabi tutuldu. Euroleague hissedarı on üç kulüp var biliyorsunuz. Bunların ikisi Türk. Ve yedi altı bitti. Ve Efes'ten rica etmemize rağmen ki onlar için pek bir şey değişmiyordu. Şimdi ne? Efes beni hayretlere düşürüyor. Ve Tuncay Bey'e bir mektup yazacağım. O mektubu da kamuoyuyla paylaşacağım. Çünkü bu ilk değil, üçüncü olay, hadise, hayretlere düşüren. Bunları paylaşınca siz de hayrete düşeceksiniz. Ben iyi tanıdığımı zannederdim. Demek ki tanımıyormuşum. Ama, ama yani çok ayıp ettiler. Yani bu kadar bir Fenerbahçe kompleksi, nefreti olduklarını bilmiyordum. Kendisinden de ricada da bulunmuştum. Ben yazacağım mektubu da kamuoyuyla paylaşacağım. Daha iyi anlarsınız. Ama burada tercih edilen yöntem altıya, yediye altı maçların hiç sayılmaması. O da bize çok zarar verdi. Ama mücadeleye devam.
Döviz kurlarında her yerde bütçe düşmesi var. Kadın basketbolda Final Four'a kaldığımızı tebrik ettiğiniz için teşekkür ederim. Yok, çok zorlanıyoruz ama yani amatör demeyeyim de biz bir şekilde erkek basketbol takımı o kaynağı bulmak zorundayız. Euroleague lisansımız var. on beş bin kişilik salonumuz var ve Avrupa'nın marka takımlarından biriyiz. Bizim üç milyon dört milyon bütçelerle gitme lüksümüz yok. Ha, otuz beş kırka da çıkma yok artık. yirmi yirmi iki bantlarında tutup bu işi götürmek zorundayız. Ama divan kurulunda da söylediğim gibi Fenerbahçe öyle veya bu şekilde bir şekilde kaynak buluyor bu takımlara ve hiçbir takımımız şampiyonluk hedefinden sapmadan mücadeleni götürüyor. Vizyon küçültmedik. Ama her geçen gün zorlaşıyor bizler için. Burada da tek bir çözüm var. Bak bunu da savunuyorum. Legal bahis yüz milyar liralara geldi. Her geçen gün büyüyor. Devletimiz doğru adımları attı. Yani iki sene evvel on iki idi bu rakam. İllegalde altmış küsur filandı. Yani geldiğimiz noktada biz diyoruz ki yüzde dört buçuğa çıkarın. Eskisi olduğu gibi kulüplerin alıcı, alacağı oranları. Şimdi binde kırk beş. Bu zaten hem yeniden yapılandırma için ihtiyaç duyulan nakit ihtiyacını karşılayabilir, hem de kulüplerin sağlıklı bir şekilde rekabet etmelerini sağlayacak yegane çözüm olarak görüyorum. İnşallah gerçekleşir.
Sayın Başkan, binde dört buçuk mu, binde kırk beş mi? Çünkü binde kırk beş yüzde dört buçuk oluyor zaten.
Yüzde dört buçuğun onda birine.
Binde kırk beş, şu an binde kırk beş dediniz ya.
Bravo. İşte ben, hayır, şu an binde kırk beş, dört buçuk olması lazım diyorum.
Ha, ha. Şu an binde kırk beş, binde dört buçuk değil şu an. Binde dört buçuk değil. On katı artması lazım.
Bir daha söyleyeyim istiyorsan. Eskiden pasta küçükken yüzde dört buçuk alan kulüpler pasta büyüyünce bugün binde kırk beş alıyorlar. Anlaşamadık. Şimdi çizip versene, çizip. Ya on misli, evet.
Başkanım, C S K A Moskova'nın oy kullanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gayet normal değerlendiriyorum çünkü C S K A Moskova on üç hissedardan biri. Yani hissedarlığını kaybetmedi.
Kendisini ilgilendiren bir konu değil.
Ama hissedar, yani yönetim kuruluna bugün İrfan sen oy verme, sakallı gelmişsin denmiyor. Yönetim kurulu üyesinden oy verme hakkın varsa oy veriyorsun. Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah en objektif şekilde yansıtırsınız. Çünkü benim söylediklerimi çürütmek için çok mücadele şimdiden başlamıştır eminim ki.